Evet canlar, merhabalar. Şimdi hep beraber muhteşem bir numeroloji çalışması yapacağız. Bunun için ne yapın? Kağıdınızı, kaleminizi elinize alın. Arkadaşlarınıza da haber verin. Neyi bulacağız? Kadersel döngü yıllarımızı bulacağız. Kadersel döngü nedir? Bizim için çok önemli olan olayların olduğu yıllardır. İşte evlilik tarihi gibi, e, nişanlanma tarihi gibi, çocuk sahibi olma tarihi gibi ya da bir boşanma tarihi gibi, ayrılma tarihi gibi ya da bir işe girme, kendine iş kurma ya da işten ayrılma ya da büyük bir terfi alma ya da büyük bir maaş artışı alma ya da bir ev, araba, yazlık alma. Bütün bunlar kadersel döngü zamanlarımızı gösterir ve bizler numerolojik olarak bunlara bakabiliyoruz. Şimdi doğum tarihinizi yazın. Diyelim ki bin dokuz yüz yetmiş iki. bin dokuz yüz yetmiş iki. Ne yapacağız? Buradaki rakamları birbirleriyle toplayacağız. Yani bir artı dokuz artı yedi artı iki yapıyoruz. Ve burada on dokuzu buluyoruz. Ve bu on dokuzu doğum tarihiyle topluyoruz. Yani bin dokuz yüz yetmiş ikiyi on dokuzla topluyoruz. Ve burada ne buluyoruz? Şöyle bin dokuz yüz doksan biri buluyoruz. İşte bin dokuz yüz yetmiş ikide doğan birinin ilk kadersel döngüsü bin dokuz yüz doksan bir. Sonra ne yapıyoruz? Bu yeni bulduğumuz senenin rakamlarını yine topluyoruz. Yani bir artı dokuz artı dokuz artı biri topladığımızda yirmiyi buluyoruz. Ve bu sefer bin dokuz yüz doksan biri yirmi ile topluyoruz. Ve bu sefer iki bin on biri buluyoruz. İşte bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde doğan birinin ilk kadersel döngü yılı bin dokuz yüz doksan bir, ikincisi iki bin on bir. Ve iki bin on birde rakamlarını topluyoruz. iki artı bir artı bir, dört ve onu da iki bin on bir ile topladığımızda iki bin on beş ile kişinin üçüncü döngü yılını buluyoruz.
Ve iki bin on beş yine rakamlarını topluyoruz. iki artı bir artı beş, sekiz. Yani burada onu da iki bin on beş ile topladık. iki bin yirmi üçü bulduk. Ve bunu da iki bin yirmi üçün rakamlarını topladığımızda iki artı iki artı üç, dört, yedi, iki bin otuz. Ve bundan sonraki kadersel döngü yılını iki bin otuz olarak buluyoruz. Bir tane daha örnek yapalım. bin dokuz yüz seksen doğumlu birini yapalım. Ne yapıyoruz? Rakamlar bir artı dokuz artı sekiz, on sekiz. bin dokuz yüz seksen ile on sekizi topluyoruz. bin dokuz yüz doksan sekizi buluyoruz. Ve yine burada ne yapıyoruz? Rakamları topluyoruz. bir artı dokuz artı sekiz, on, on dokuz, yirmi yedi. Ve bin dokuz yüz doksan yedi, doksan sekiz ile yirmi yediyi topluyoruz. Ve bin dokuz yüz doksan sekizde yirmi yediyi topladığımda iki bin yirmi beşi buluyoruz. Ve iki bin yirmi beşte de bin dokuz yüz seksen doğumlu birinin ne alması lazım? İkinci döngü senesinin olması lazım. Sonra buradaki rakamları yine topluyoruz. beş, iki, iki, dokuz ve bu kişinin üçüncü döngü, kadersel döngü yılını iki bin otuz dörde geliyor. İşte bu bulduğumuz döngü yıllarında kişinin hayatında önemli bir olay olacağını anlıyoruz canlar. İşte kadersel döngü yılları bizi bu önemli yılları işaretliyor. İşte numeroloji eğitiminde adımız, soyadımız ve doğum tarihimizle birçok şeyi anlayabiliyoruz. Bizim güçlü yanlarımız, zayıf yanlarımız, insanlar bizi nasıl dışarıdan görüyor, e, hayata geliş amacımız, yapmamız gereken yapabileceğimiz meslekler, çakra sütunlarını oluşturma ve çakra sütunlarımızdaki dengesizlikleri nasıl gidereceğimiz ve aylarda bazen tablolar yapılıyor. İşte bu bolluk günü, bu işte ilişki günü, bu işte bakım günü, onları nasıl bulacağınızı öğretmek. Bunların hepsi numeroloji eğitiminde, yani on altı, yirmi üç Ekim, pardon, bu hafta Theta Healing Advanced eğitimi var. Onda da son bir kişim var. Aklınızda olsun. İşte ne dedik? İletişim, hayvanlarla, bitkilerle, atalarla sezgisel iletişim, binden fazla his yüklemesi, kırık kalbin onarımı, kalp şarkısı gibi birçok konu var. Bu akşam son bir kişilik yerim var. on dört, on beş, on altı Ekim o Theta Advance. yirmi üç Ekim'de de numeroloji eğitimim var canım.
Canlar. Bir de numeroloji eğitimiyle ilgili hadi size ufak bir ipucu daha. Bizim yaşam boyu hangi rengi giyersek bize uğur getirir. Bunu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Doğum tarihini alıyoruz. Diyelim ki yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş. Ve ne yapıyoruz? Buradaki bütün sayıları birbiriyle topluyoruz. Bu ne için yapıyoruz şimdi? Bizim şanslı doğum rengimizi bulmak için. Ve de iki artı üç artı beş artı bir artı dokuz artı yedi yapıyoruz. Ve burada tek sayı bulana kadar, tek haneye inene kadar sayıları topluyoruz. Yani on, yirmi yedi bulduk diyelim ki. iki artı üç artı beş, bir artı dokuz artı yedi. Burada ne oluyor? on, yirmi, yirmi yedi. Ve bu ikisini de birbirimizle topladığımızda iki ile yedi, dokuz. Yani bu tarihte, e, doğan birinin şanslı rengini bulmak için dokuza gelen, karşılık gelen rengi bilmemiz gerekiyor. Ve şimdi size bu renkleri söylüyorum. bir kırmızı, iki turuncu, üç sarı, dört yeşil, beş açık mavi, altı çivit mavisi, yedi mor, sekiz pembe, dokuz bronz, on bir gümüş, yirmi iki altın, otuz üç beyaz şeklinde canlar. Bu da doğum tarihimize göre şanslı rengimiz. Bunu illa kıyafet olarak düşünmeyin. Bir takı olur, bir oje olur, bir çorap olur, bir obje olur çevrenize koyabileceğiniz. Bu size her zaman ne yapar? Şans getirir canlar. İşte evet canlar, numeroloji eğitimine katılmak istiyorsanız ve bol bol kendinizle ilgili uygulama yapmak istiyorsanız, uygulayıcı sertifikanızı almak istiyorsanız bu kitapçı ve uygulama, örnek uygulama kitapçığını almak istiyorsanız yirmi üç Ekim'deki numeroloji eğitimi tek akşam Türkiye saatiyle on dokuz yarım arası Zoom'dan, internetten keyfinizle bol bol hesaplar, uygulamalar yapıp çakralara bakıp kapı numarası, adres, renkler derken su gibi geçecek eğitimi sizleri bekliyorum. Daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz canlar. Daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz canlar. Ve Teta temel seviye mezunu canlar, birinci seviye mezunu canlar, bu akşam ikinci seviye son yerler. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.